Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Instagram hakkında bilgiler vereceğim. Önce Instagram'a giriyoruz. Öncelikle kendi hesabınıza girmek için nasıl, yani beğenileri nasıl bulmak için beğendiğiniz videoları hemen bulmayı göstereceğim size. Hemen şuraya tıklıyorsunuz. Kaydedilenleri de görebiliyorsunuz. Kaydedilenlere basarsanız kaydettiğiniz videoları görüyorsunuz arkadaşlar. Biz ayarlara girelim. Burada hesaba değil de şurada ara tuşuna B yazıyorsunuz. Bak, beğendiğim gönderiler çıkıyor arkadaşlar. Beğendiğim gönderiye basarsanız da en son hangi videoları beğendiyseniz onlar çıkıyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada da güvenlik var. Şifrenizi falan bakıyorsunuz. Yani beğen videolarını çoğu kişi yapamıyor. Burada hesap ekle var, çıkış yap var. Size bunu göstermek istedim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.